Evet, Türk Folklor Kurumu'nun, folklorumuzun, kültürümüzün amiral gemisinin bu sene kuruluşunun 60. yılı ve bu akşam 60. yıl balomuzda bütün dostlarımızla, sevdiklerimizle, gönüldaşlarımızla bir arada olacağız. Folklorumuzu yaymak, yaşatmak, gelecek nesillere aktarmak üzere çalışmalarını sürdüren ve binlerce gencimizi yetiştiren 60 yıllık dev bir çınardan bahsediyoruz. Ve bu çınar inşallah nice 60 yıllara kavuşacak. Bu süreç içerisinde başta kurucu başkanımız Sayın Sevgi Babaoğlu olmak üzere bütün emeği geçen dostlarımıza, arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Nice 60 yıllara.
Folklor Kurumu'nun 6. dönem üyelerindenim. Hayatımın herhalde bir 50 yılını Folklor Kurumu içerisinde geçirdim. Tabii ki Folklor Kurumu olmak bir ayrıcalık. Hayatımızın bu dönemi içerisinde arkadaşlarımızla birlikte olmak, arkadaşlarımızla beraber dünyanın her yerine gitmek, Folklor Kurumu'nun bize verdiği birçok tecrübeden istifade etmek, dostlarımızın, hayatımızın önemli dostlarını burada edindik. Dolayısıyla Folklor Kurumu her zaman çok değerli. Kıymetini bilmek, ona sahip çıkmak, onunla beraber olmak çok önemli. Bu geceyi 60. yılı kutluyorum ve bundan sonraki yıllarda da başarılar diliyorum.
Folklor Kurumu'nun 60. yıl kutlaması nedeniyle yapılan bu toplantıya gelen bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Folklor Kurumu'na ben 1968 yılında girdim. O zamandan bu yana karınca kaderince hizmetler verdim. Çok iyi dostlar edindim. Bu dostlarımla hayat periyodu içerisinde çok insanlarla dostluklarım gelişti. Yardımlaştık, onlara dertleştik, dertlerimizi bölüştük. Hayat bu sayede daha da kolay oldu bizim için. Bu derneği kuran insanlara büyük minnet duyuyorum. Bundan sonra gelecek onlara da başarılar diliyorum.
Folklor Kurumu'nun 60. yıl balosunda olmaktan son derece mutluluk duyuyorum. Uluslararası İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali münasebetiyle Folklor Kurumu'yla çeyrek asırdır, 25 yıldır çok yakın bir iş ortaklığımız var. Hep birlikte İstanbul Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'ni dünyanın en iyi festivali yaptık. 10 kez, 8'i üst üste, ikisi ayrı ayrı, 10 kez dünyanın en iyi festival ödülünü Dünya Festival Birliği'nden almanın mutluluğunu yaşadık. O işi birlikte yaptık. Yani Türk Folklor Kurumu'nun yönetimi, ekibi hep birlikte Büyükçekmece Belediyesi'nin ekibi ve diğer paydaşlarımızla beraber Türkiye'ye Çok güzel bir miras bıraktık, bırakıyoruz. Bizden sonrakileri de devam ettireceklerdir. Nihayette biz nöbetimizi bitince devredeceğiz. Bu nedenle Türk Folklor Kurumu Büyükçekmece hayatında, Türkiye'nin hayatında ve bizim kültürel faaliyetlerimizde çok önemli yer tutar. Bugünden bugüne kadar bu Folklor Kurumu'na hizmet etmiş, hatta ebediyete intikal etmiş ne kadar büyüğümüz varsa hepsini saygıyla, sevgiyle anıyorum. Hayattakilere sağlık ve esenlikler diliyorum. Görev başında bulunan mesai arkadaşım Gürhan Ozanoğlu'na ve ekibine başarılar diliyorum. 60. yılı kutlu olsun. Daha nice 60 yıllarda Türk Folklor Kurumu'na başarılar diliyoruz ve bu ülkenin kültürünü, sanatını yaşatmak bizlere düşüyor. Hepinize sevgiyle selamlıyorum.
Bugün çok mutluyuz. Geleneklerimizi, kültürümüzü gençlerimize aktarmanın bir vesilesi olan Folklor Kurumu'nun 60. yılında gururluyuz, onurluyuz, heyecanlıyız. Bu heyecan bizi güzel şeyler yapmaya da itiyor. Geleceğe dönük projelerimiz, geleceğe dönük hayallerimiz var. Bunları hep birlikte gerçekleştirmek için buradayız. Çok güzel bir topluluk var burada. Eski ve yeni bütün Folklor Kurumu üyeleri burada. Biz her şeyi sizlerle birlikte yapacağız, sizlerle birlikte başaracağız. Folklor Kurumu'nun rahmetli Sevgi Babaoğlu'ndan almış olduğu bayrak gençlerde dalgalanmaya devam edecek. 60. yılımız kutlu olsun diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.
Folklor Kurumu'nun 19. dönem üyesiyim. Aynı zamanda şu an Folklor Kurumu Yönetim Kurulu üyeliği görevini üstlenmiş bulunuyorum. Türkiye'nin sayılı 60. yılını devirmiş kurumlarından biri olarak Folklor Kurumu'nun bir neferi olarak burada bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Büyüklerimizle, kardeşlerimizle hep birlikte Folklor Kurumu olmanın gururunu yaşamalarını diliyorum. Teşekkürler.
60. yılımızı coşkuyla kutluyoruz efendim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 60 yıllık bir çınar bugün burada sevenleriyle buluştu. Hepimiz inşallah güzel bir geceye imza atacağız. Sevgiler, saygılar, öpüyorum hepinizi.
Bugün bizim çok mutlu bir günümüz. Çünkü Türk Folklor Kurumu bundan 60 yıl önce büyüklerimiz, önderlerimiz tarafından kurulmuş ve bizler de kısa bir süre sonra bu kutsal yuvaya intisap ederek bugünlere gelmesine vesile olduk. Burada binlerce kardeşimizin, folklorcunun alın teri, göz nuru, el emeği var. Ne mutlu bize ki 60. yılı gördük. 55 yıldır bu güzel derneğimizin içinde bulunmaktan son derecede mutluyum. Biz büyük bir aileyiz. Yaşasın Türk Folklor Kurumu.
Folklor Kurumu'nun 60. yılında 19. dönem öğrencisi olarak aynı heyecan, aynı sevinçle uzun yıllar başarıyla devam etmesi dileğiyle diyorum.
Folklor Kurumu 20. dönem Halk Oyunları Okulu'ndan mezunum. 60. Onur ve gurur yılımızı yaşıyor olmaktan ve çok kıymetli büyüklerimle, arkadan yeni yetişen sevgili genç kardeşlerimle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Folklor Kurumu hepimiz için kıymeti çok büyük, anlatılamaz kelimelerle. Folklor Kurumu hayatımızda birçok kazanımları elde ettiğimiz bir cemiyet. İyi ki var, iyi ki yolumuz Folklor Kurumu'yla kesişti. Hayatımızda o kadar çok şey borçluyuz ki Folklor Kurumu'na, aileme. Ne mutlu Folklor Kurumlu diyene diyorum. Ve nice nice 60 yıllara sevgiyle, muhabbetle, birlikle, beraberlikle ve halk kültürüne, geleneksel kültürümüze, halk bilimine nice hizmet edeceği 60 yıllar, 100 yıllar olsun inşallah. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.